Çekim başladı. Haydi bakalım canlar ballar. Maşallah arkadaşlar, şu güzellikleri görüyor musunuz? Tefekkür edin, tefekkür. Haydi bakalım. Haydi bakalım, geliyor, geliyor, geliyor. Geldi, geldi, geldi. Arkadaşlar bir ilk günkü haline bakın, bir de şimdiki haline bakın. Maşallah hem renkleri iyice belirginleşti hem de hareketi arttı. Orada 1 litrelik bile olmayan bir kabın içindeydi. Şimdi geldi 45 litre elbet. Ve ısıtıcı ve tabii ki hava motoru da mevcut olan bir 45 litreye geldi. Görüyor musunuz arkadaşlar üreme tüpçüğünü? Bakın beyaz olan. Ya açtı. Maşallah burada dişimiz var. Diğer dişimiz. Maşallah maşallah. Şöyle sabitleyelim. Oh, bakın bunun üreme tüpçüğü de açık. Gördünüz mü arkadaşlar? Ya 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 maşallah. Ama bu biraz hırpalandı. Ama olsun yani, çok fazla değil. Rafyalar falan var ya, bayağı bir rafyalar bakın. Buralara saklanıyor. Onun için yani çok rahat şu anda. Sadece bir küçük yüzgecinden bir küçük parça gibi bir şey kopmuş, o kadar. Erkek dişimiz nerededir acaba? Erkek dişimiz diyorum. Erkek betamız nerededir acaba? Erkek beta gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya erkek beta. Hadi bakalım diğer erkek beta nerelere saklandı? O da çok cüsselidir maşallah. Evet geliyor, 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 geldi. Onun cüssesi daha fazla diğerinden. Bu daha iyi sarar. Bu daha iyi sarar ama pek yuvayı yapamadı bu arkadaşlar. Yuvayı yürümedi bir türlü. Dişi bile solungaç kabarttı az önce. Şu an yem attığım için motorla kapalı. Yemlerini yiyorlar. Dişi bile az önce buna solungaç kabarttı. Hatta şu anda da kabartıyor mu ne? Maşallah. Çok formdalar da. Erkek burada bir düzgün yuvayı öremedi arkadaşlar. Erkek bir düzgün yuvayı örseydi iyi olacaktı. Neyse örer inşallah. Bakın bakın arkadaşlar. Bakın şu güzelliklere, bakın şu güzelliklere arkadaşlar. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor bizimki geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Erkek bettafish gel bakayım gel. Nerelerdesin? Erkek bettafish kameraya çıkmak istemiyor arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu deneyişimde kaç kez denedim betalardan. 2-3 kez yine olmadı ama o zaman akvaryumlarda değil. En fazla 5 litre kaplarda yaptım. Ve hiç filtre falan yoktu. Şimdi akvaryumlarda yapıyorum. Bu 125 litre, bir de 45 litre. İnşallah bu sefer turnayı gözünden vuracağız.